Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün günlerden pazar. Köpeklerimle orman turuna çıktım. Şu an öğle sıraları. Tekila videonun içine sıçıyor. Bugün bu kardeşleri biraz yorayım arkadaşlar. Ondan sonra malum pazar günleri haftalık temizliği var bahçenin. Bahçeyi temizleyeceğim, yıkayacağım oraları falan. Köpekler kirletiyor baya. Köpeklerin olduğu yerleri falan yıkayacağım. Onları da çekebildiğim kadar çekerim size arkadaşlar. Ama video çekenim olmadığı için temizlik yaparken zor oluyor arkadaşlar. Hem temizlik hem video. O yüzden belki yaptıktan sonra gösteririm sizlere. Ve bugün ilk kez köpeklerime çiğ et vermeyi deneyeceğim. Onu da yansıtırım videoya. Umarım güzel bir video çıkar. Biraz bu kardeşler enerjilerini atsınlar. Sizleri sıkmadan videoya bahçede devam ederiz arkadaşlar. Cekimiz de maşallah tosun gibi oldu. 6,5 aylık şu an. Arkadaşlar, köpeklerime bakın. İlk kez çiğ et deneyeceğim. Yiyecekler mi? Çiğ et arkadaşlar köpeklere zararlı değil ama düzenli iç parazitlerini verdiğiniz zaman, benim de köpeklerimin parazitleri denk, iç parazitleri. Tekila sevmedi galiba. Tekila'ya ilk kez verdiğinin alışkın diye çiğ eti hep pişiriyoruz. Bakın yiyecek mi çok merak ediyorum. Bugün bakın şöyle göstereyim. Bayağı işim vardı, yoruldum. Aşağı yukarı 2 saattir temizlikle uğraşıyorum. Buraları falan bir yıkadım. Onun haricinde kardeşler. Yedin mi kızım? Hadi bir tane daha vereyim sana kemikli. Bu kardeşler yiye koysun. Bakın buraları falan temizledim. Yıkadım güzelce. Köpekler bayağı çamur etmişmiş. Fazla eşyalarımız da şurada korusun diye, yağmur yağmasın üzerlerine diye o kenara topladık hepsini. Yazın açarız.
Çamurda köpekler arkadaşlar çimlerin üzerinde koşturuyorlar, kaldırıyorlar. O yüzden de yazın tekrar bir çim tohumuyla burayı sıklaştırırız, geçeriz üzerinden. Kışın hep böyle oluyor. Yazın düzelir buralar. Tekile kardeş götürüyor. Jackie küçük olduğundan biraz yavaş yiyor. Jackie'nin de son durumu bu arkadaşlar. Şu an 6,5 aylık tosun gibi oldu maşallah. Pişirecektim arkadaşlar. Bugün dedim bir çiğ vereyim, deneyeyim. Bakın. Full etli arkadaşlar. Benim köpeklerim arkadaşlar kemiğe alışkın. Yani tavuk kemiğine. Bu göğüs kemiği tavuğun. O benim köpeklerime zarar vermiyor ama siz köpeğiniz alışkın değilse kemiğe birden direkt vermeyin. Yavaş yavaş. Çünkü tavuk kemiği köpeklerin içinde bağırsaklarını falan ziplenip delebiliyor. O yüzden fazla önermiyorum. Ama köpeklerinize yavaş yavaş alıştırırsanız sert olmayan böyle kaburga kemiğini falan verebilirsiniz etli bir şekilde. Çok güzel hava vardı bugün. Ama şimdi videoyu elime aldım. Rüzgar çıktı. Umarım videoya yansımaz. Tekile gel kızım. Tekile iyi götürüyor. Tekile'nin yiyeceğini tahmin etmiyordum. Bunu yemek olarak değil arkadaşlar. Bakın. Çerez olarak veriyorum köpeklerime. Akşam yine yemek vereceğim. Çünkü fazla da ilk kez verdiğimden çok yüklenmek istemiyorum çiğ eti. Tekila ne diyorsun kızım sen? Hemen sevdin mi? Bunu böyle ara öğünü çerez gibi atıştırsınlar. Akşam yine yemeklerini vereceğim. Bu arada tekrar hatırlatalım. Bir sabah bir akşam yemek veriyorum artık bunlara. Tekile'ye zaten iki öğün veriyordum arkadaşlar da. Jackie'ye de iki öğüne başladım. Aşağı yukarı bir aydır falan iki öğün veriyorum. Önceden 3 öğün veriyordum.
Şöyle şifa niyetine bakın arkadaşlar. Oh yarasın. Bunları böyle gördüm, benim de karnım doyuyor arkadaşlar. Güneşimiz de ne güzel vuruyor. Çeki, sevdin mi paşa? He? Sevdin mi? Artık haftada bir öğün çiğ etle besleyeceğim sizi. Oh. Kızım. Kızım. Elimi ısırma. Tekrar ne ettin kızım sen, hemen yutuyor. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar dolap var bir tane küçük. Orada bunların etleri var, yani et çok ama şimdi birden çiğ ete de yüklenmek de istemiyorum. Alıştıra alıştıra. Bugünlük yeter çiğ et beslememiş. Haftaya pazar yine. Bakın orayı bekliyorlar. Çeki, paşa, tosun. Ay maşallah. Sevdin mi sen? He? Sevdin mi sen? Sen büyüyeceksin de buldog mu olacaksın? Üstünde kirletmiş arkadaşlar, çamura yatmış. Şu an fazla sık yıkayamıyorum da. Hasta olmasınlar diye kış olunca. Tosun. Tosun oğlan. Arkadaşlar az önce videoyu durdurdum. Köpekler burayı bekliyorlardı. Hani daha yemek istiyorlardı. Biraz da gözlemledim. Herhangi bir tepkiler olmadı. Kıyamadım bu kardeşlere, bakın. Bir kiloya yakın daha getirdim. Şimdi devam vereceğim bunları da. Normalde arkadaşlar bakın aralarına kemik ya da et atalım. Birbirlerini öldürür köpekler. Tekila ona hiçbir şey demiyor. Ne kadar kibar yiyor. Jackie de alıştı. Sesini çıkartmıyor. Yani yemekten ötürü kavgaları olmuyor. Bugün bir vlogu köpeklerime çiğ et partisi diye atalım. Başlığı da bulduk.
Tekila beni bayağı şaşırttı. Hiç beklemiyordum onun çiğ yiyeceğini. Demek ki arada bir o da istiyormuş. <laughs> Çekiyor bak. <laughs> Bitirdin mi kızım? Bir daha vereyim mi sana? Jack'ininkini aldı. Jack'i birazcık artık yavaşladı, doydu herhalde. Jack'i. Gel. Gel oğlum. Hadi ye bakalım. Az önce 1 kiloya yakın verdim arkadaşlar. Tam 1 kilo değil de 750 gram falan vardı poşetlerde. Bir poşet vermiştim. Şimdi bir daha o kadar getirdim. Mouse aralarını atıyorum arkadaşlar. Boğuşacak mı? Bak siz de görün. Hadi kızım. Be kızım. Bakın arkadaşlar, bunda da birkaç tane kaldı. Bitti. Neyse arkadaşlar, bu vlogum da böyle olsun. Kısa böyle bir vlog çekmek istedim. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.